Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bisküvili pasta tarifi vereceğim. Tarifimde kullanılan malzemeler: kreması için dört su bardağı süt, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı margarin, iki yemek kaşığı kakao, kakaoyu tepeleme koyabilirsiniz, bir yemek kaşığı buğday veya mısır nişastası, üç yemek kaşığı un, unu ne tepeleme ne silme, ikisi arasında bir ayarda olsun, dört yemek kaşığı tepeleme şeker. Bunlar kreması için kullanacağımız malzemeler. Krema haricinde bir buçuk paket petibör bisküvi, bir su bardağı süt, bir de pastamızın üzeri için Hindistan cevizi kullanacağız. Sizler isterseniz bu oranları artırarak daha fazla bisküvili pasta elde edebilirsiniz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olarak ve like atarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bisküvili pasta yapımına başlayabiliriz. İlk olarak dört su bardağı sütümüze krema malzemelerimi karıştırarak işe başlıyorum. Şekerimi koydum, yumurtamı koyuyorum, nişastamı ekliyorum, unumu ekliyorum, kakaomu ekliyorum. Bunları bir güzel karıştıracağım, pürüzsüz hale getireceğim. Margarinimi koymadım, onu piştikten sonra koyacağım. Güzelce karıştırdım. Şimdi kremamı ocağa alacağım. Ocakta topaklanmaması için sürekli bu şekilde çırpıcı yardımıyla karıştırarak yapacağım kremamı. Kaynadığında göz göz olacak. Zaten o kıvamı sizlere göstereceğim. Şimdi kremamı ocağa alıyorum ve sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Kaynadığını bu şekilde göz göz olmasından anlayabilirsiniz. Göz göz olduğu zaman hemen margarinimi koyuyorum. Margarini koyduktan sonra yine karıştırarak bir iki dakika daha ocakta tutacağım. Daha sonrasında ocaktan alacağım.
Kremamı ocaktan aldım. Bir çırpıcı yardımıyla iki üç dakika kadar kremamı yine çırpacağım. Krema aşamasını açtık. Kremamız hazır. Şimdi bunu bir kenara alalım. Borcamım bu şekilde. Elinizde varsa kare borcam kullanabilirsiniz. Ekstradan bir bardak sütüm vardı. Onu da genişçe bir tabağa aldım. Yani bunun yapımı için toplamda beş su bardağı süt kullandık. bir litre süt kullandık. Bardak ölçüm iki yüz milim. Bunu açıklama kısmına zaten yazarım. Malzemeleri yazarım. Ölçülerini yazarım. Öncelikle bisküvilerimi şu şekilde süte batırıyorum. Daha sonrasında borcamıma diziyorum. Tabanımızı bu şekilde oluşturacağız.
Tabii benim borcamım şimdi oval olduğu için bisküvileri kırarak koyuyorum. Sizler de eğer kare borcamınız yoksa benim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. İlk tabanımızı döşedikten sonra hemen üzerine biraz kremamdan koyuyorum. Bisküvilerimin üzerini kapatacak kadar olsa yeter. Tekrardan süte batırarak bisküvi döşüyorum. Bir kat daha döşedim. Bir kat daha krema koyuyorum. Yine bisküvi döşüyorum. Ve yine krema. Bu şekilde ne kadar kat oluyorsa yapın. Benim dört kat oluyor. Sizlerin de kaç kat oluyorsa borcamınıza bir kat bisküvi, bir kat krema olacak şekilde dizelim. En üstte de sadece krema koyup pastamızı soğutmaya bırakacağız. Pastamın son katını da koydum. Toplamda dört kat oldu. Şöyle bir spatula yardımıyla bu üzerindeki kremayı düzleştirebilirsiniz. Hindistan ceviziyle de süsleyeceğiz ama soğuduktan sonra. Şimdi bunu en az dört beş saat kadar dolapta soğumaya bırakmamız gerekiyor. dört beş saat dinlendirelim. Daha sonrasında servis için görüşelim. Buzdolabında dört beş saat soğuttuğum pastamın üzerine şöyle Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Fındık varsa fındık da olur, Hindistan cevizi de olur, fark etmez. Artık pastamı servise alabilirim.
Bisküvili pasta tarifimiz bu kadardı. Sizler de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.